Karşınızda NamenWy var. Beni beklemiyordunuz büyük ihtimalle. Hep ayı Jack'i burada video yaparken gördünüz. Lakin beni de tanımanız gerekiyor. Ben ayı Jack'in sahibi NamenWy var. Yani ayı Jack'in arkasındaki o insan benim. Arada bir ben de burada video atacağım ve ilk serimizden başlıyoruz. Gerçi hiç de iç açıcı bir seri gibi durmuyor ama e, korku severlere özel bir seri. Yani em, zombilerin işgal ettiği bir dünyadayız. Ve burada yalnız olmak biraz üzücü. Ama yakın zamanda eğer gerçekten isterseniz devamında dünyama birileri katılabilir ve onlarla birlikte hayatta kalabiliriz. Ama buraya çıkmalı mıyım bilmiyorum. Elimde bir tabanca var ve <laughs> başlayalım. Önüme zombi çıkar mı bilmiyorum da silah kullanmalı mıyım? Bence mermi harcamalıyım. Harcamamalıyım. Aa. Çiçekler ve böcekler. Burası huzur verici bir yer. Oh. Dur dur dur. Dakika bir gol bir. Burada ne var? Hmm. Merhaba. Hmm. Oyunun sesi umarım çok fazla değildir diyeceğim de yukarıdan bir ses geliyor. Şunları alayım abi. Hepsini alacağım. Çünkü neden olmasın? Oyunun sesini kısmalı mıyım bilmiyorum ama umarım çok gelmiyordur. Aslında şuraya blok blok. Düz kafadan ilerleyeceksin kardeşim. Kıracaksın burayı. <laughs> Sıkıntı yok. Rahat ol. Map'te gerçekten değişik değişik şehirler. Hayatta kalmamız gereken zaten belli yani. Zombilerin olduğu bir dünya. Açıklamama gerek var mı? Ama bence olabilir. Neden olmasın? Umarım yukarı çıktığıma değer. Yoksa o kadar bloğu harcadım ama ne olacak sanki? <laughs> Şöyle biraz kasmadan konuşmak istiyorum. Bayağıdır da beni videolarda görmüyordunuz. Niye atladım bilmiyorum. Deliyim herhalde. Dediğim gibi eğer bu videoya gerçekten gereken ilgiyi verirseniz size söz veriyorum. Ben sözümü tutan bir insanım. Em, yanıma birileri gelecek ve bu seriyi devam ettireceğim. Ayıcık'ı sevdiğinizi zaten biliyorum. Ayı Jack hiçbir zaman gitmeyecek, onu bilin. Ayı Jack her zaman var olacak.
Nereye gitmeliyim hiçbir fikrim yok. Ve arkadaşlarım doğduğunda, yani eğer arkadaşlarım da gelirse bu oyuna, onların şey yapması açısından biraz daha yakınlarda geze, gezebilirim. Base de yapabilirim, ağaç da kırabilirim, her şeyi yapabilirim ama şu an keşif yapmak istiyorum. Çünkü bu oyunu şu anda sizle birlikte ilk defa oynuyor sayılırım. Ondan önce de oynadım. Ne diyordum? Ha, ondan önce de oynadım ama fazla değil. Keşfedilecek çok yer var. E gerçekten beğenecek, beğeniyorsanız bu videoyu beğenecekseniz, yani aa, konuşamıyorum. Beğenirseniz bunu beğenerek çok basit şekilde gösterebilirsiniz. Beğenileriniz sayesinde zaten biz video atabiliyoruz. Bunlara vurmalı mıyım acaba? Ceylanlar. Et düştü mü? Et düşmedi. <laughs> Başına bir ceylanı puf yaptım. Dostum burası, burası, burası uçurum. Burası tehlike. Buradan gitmeyeceğiz. Ama nereye gideceğiz bilmiyorum ki. Buradan gitmeyeceğiz. Sanki diğer taraftan gitsem ne olacak? Orada yüze benzeyen bir ağaç var. Ya da ben deliyim. <laughs> Deli olmuş olabilirim ya. I don't know. İyi zaman ya, bence bir şeyimiz yok. Bir yemek sıkıntımız var gibi sanki ama onu da yiyerek çözebiliriz. Çok basit. <laughs> Yemek sorunumuzu yiyerek çözebiliriz. Eğer açsan ve evet açsan ve susuzsan su ye ve yemek iç. Çok basit, düz mantık. Hayatta düz mantık olacaksın. Mesela ta- acıktım, tavuk yiyorum. Evet, tavuk yiyeceğim biraz ama şimdi değil tabii. Çözeceğim. Buradaki craftlar falan da çok farklıdır şimdi. Bir sürü Minecraft'ın şeyini değiştiren modlar mevcut. Tamam mı? Ve ben bu modları ben modları bilmiyorum. Aa bir dakika, ağacı kırınca ağaç düşüyor mu acaba? Düşüyordu diye hatırlıyorum. Doğru mu hatırlıyorum acaba? Dostum bu çok güzel ya. Uf. İşte bundan istiyordum ya. Çok iyi değil mi? Bence çok iyi ya. Da zombi sesi falan duyuyorum. Ya da ben mi deliyim? Ben deli değilim umarım. Hah, şehir buldum. Şehir. Şehir buldum. Şu kuş seslerini biraz kıssam mı acaba? Cik cik ötüyorlar, cik cik ötüyorlar. Kuş sesinden ne olacak ama? Aa, sincap. Arı, sincap ve arı. Dostum bu ikili çok iyi. De burada oğlum şehir harbiden şehir ha.
Buraya girmemeliydik belki ama ben girmeyi tercih ediyorum. Çünkü ben ben kurallara aykırı... O sandık. Sandıkta bir şey yok. Dostum ev sahibi burayı almış ve götürmüş her şeyi. Merhaba, kimse var mı? Şuradan bir insan bulsam mesela, arkadaşlarım gelene kadar bir onunla takılsam mesela. Anlıyor musun kardeşim? Domuza, domuza vurmayacağız. Domuzun bir suçu yok. Ve aç da değiliz. Çok acıkırsam. Ama domuz sonuçta ya. Tavuk yerim daha iyi. Ben niye aşağı indim ya? Sıkıntıdayız abi. F'ye bastım ışık yansın diye <laughs> elimi diğer tarafa aldı. Buradan gitmeli miyim bilmiyorum ama. Buradaki sandık da boş. Burada sanki hiçbir şey yok gibi ama aşağısı daha var. What? Hocam. Bu ne? Dart. Dart buldum abi. Ne yapacağım bununla? Allah Allah. Başka ne vardı burada? Şu rottenları alıyorum. Yani çürümüş etleri. Ye- yani zorda kalırsam yerim herhalde ama sanmıyorum ya. Değil mi? Zorda nasıl yani gece olunca büyük ihtimalle her yer zombi olacak. Arada ilk başta bir zombi görmüştük zaten. Lakin şurada sandık. Oh, buna bakmamışız. İyi ki baktım lan. Vallahi hep aynı şekilde şeyler çıkıyor ve burada aa bir dakika, kırk beş A C P mi kullanıyorum ben? elli yedi tane mermim var arkadaşlar. elli yedi tane. Ee, yani tabancayı zorda zorda kalırsam kullanmaktan çekinmeyeceğim. Buralar çok sessiz ama ya. Gerçekten videoda yalnız olduğum kadar bu oyunda da yalnız gibi. Oyunda da yalnız gibiyim. Ama bunu yakın zamanda çözeceğimize inanıyorum. Böyle kırabilir miyim acaba? Neyse. Sandığı niye açamıyorum? Sandığı açamıyorum. Alo? Oh! Lan bug'a soktum. Neye bastım ben? What the? <laughs> Ne oldu lan? Aa! İnanılmaz. Oğlum bug'a girdi. Bu ne? Map bulduk abi. Hazi. Oo, buranın map'i var. Ama ne işimize yarayacak bilmiyorum. Acaba. Merhabalar, kolay gelsin. Ayak sesi duydum ama zombidir büyük ihtimalle. Geceleri bu oyun çok korkunç oluyor büyük ihtimalle. O yüzden Ee, cevabımızı aldık herhalde. Ee, sıkıntı var aşağıda efendim. Silahım var bak. Zombi kardeş. Vallahi sıkıntı olur. Bir şey diyeceğim. Benim envanter ne ara doldu kanka? Ben yeni başladım. <laughs> Envanterim doldu. Ayak sesi vardı oğlum. Zombi tepemden falan çıkmasın bak. Karanlık, hiçbir yeri de görmüyorum. Düzgünce. Beni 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 şeye sokmayın. Tribe sokmayın oyun. Yapma bunu bana. Zaten bayağı da, da video yapmıyorum. Şurada idle bir şey yaptık. Ulan burada falan mı acaba ya? Şu an siz görüyor musunuz ekranı bilmiyorum ama. Buraya lootlayıp çıkacağım. Çalıp çırpmak değil, döküp kurmak değil amacım. Sadece de burada aşağı ne kadar gideceğim? Magmaya kadar gideceğim herhalde. Dünyanın katman seviyesini aşağısına iniyorum. Bir gariplik var. Bu kadar aşağı giden bir... Ha, sondaymışız zaten tamam. Ben de abarttım ya sanki. Daha da aşağı gidecekmiş gibi tribe. <laughs> Olsun kardeşim, sıkıntı yok. Biz ne aldık? Bir tane balta aldık. Güzel, böyle hatırı sayılır. Sıkıntıdayız arkadaşlar. Bayağı sıkıntıdayız çünkü... Oh shit. Hmm, anlıyorum. Anlıyorum, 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 anlıyorum. Oo, çok kötü. Çok kötü değil aslında ama kötü yani. Bunları görmek istemiyorum ama of, bir de hızlı geliyorlar. Oo, gayet iyi. Çok güzel. İşimiz var arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni bu seriye başlatmama, başlama vesile kılanlar için. Ama olsun, onlar da beni seviyor. Ben de onları seviyorum. Onlara niye şey yapayım ki yani, üstüne gideyim ki? Ben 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 de istiyorum zaten size bir video yapmak için. Ses var, görüntü yok açıkçası. Hmm. Binadan ayrılmasa mıydık acaba? Binanın tepesine çıkmak daha mı mantıklı olurdu? Sanırım daha mantıklı olurdu. Blok lazım. Bloğu da şöyle koyalım envanterimize. Şöyle bir gidelim abi. Ee, orada bir madde var. O ne? Zombi, zom, zombi mi lan bu? Allah'ım, Allah'ım, aman ya, aman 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 Allah'ım. Ee, aslında kendimi savunabilirim ama bilmiyorum. Yaklaşmak istemiyorum onlara, anladın mı beni? Yaklaşmak istemiyorum. Sadece güvende olmak istiyorum. Kimsenin bana dokunmasını istemiyorum. Mesela. Aynen bunun gibi mesela mağarayı kapattık abi yolunu. Şurada kapatsam hiç fena olmaz. Bence şöyle bir mağarada olma işi abi bizim. Bak, beni dinleyin. Çok güzel bir mekan yapacağım buraya. Tamam mı? Bura geçici bir sığınak gibi düşüneceksiniz. Bence on numara bir sığınak oldu. Bilmiyorum.
Bir de bir torç yapalım abi. Güzelinden. Bende neden torç yok? O güzel bir soru. Torç nasıl yapıyorduk? Şöyle o kadar Minecraft unutmuşum ki. Ayı Jack zaten Minecraft yapıyor size. Hmm, şimdi. Etrafı aydınlattık. Fena değil. Şimdi hmm, bize ne lazım? Kazma lazım. Evet. Zaten, zaten çubuğum var ya. Ben Minecraft'ta biraz cahilim. Özür dilerim. Bunun için özür dilerim ama alışacağım. Lütfen bana bir izin verin. Bu oyuna alışayım ve sizlere güzel videolar yapayım. Her şey güzel olacak. İlk başta taş kazma yapmam gerekiyor. Taş kazma içinde şöyle. Şunu zaten atabiliriz. Çünkü birazdan taş kazmamız olacak. Evet, taş kazmamız oldu ve daha hızlı kasacağız. Bir de demir kassaydık aslında oradan ama o zaman demir görmüştüm başlangıçta ama o anda kazmam yoktu. Taş kazmam yoktu ve normal kazma da yoktu. Aslında yapabilirdim onu da bilmiyorum neden yapmadım. Başlangıçta biraz heyecanlı başladım. Çünkü anlarsınız belki, yani empati kurarsınız benimle belki. Ee, bayağıdır video yapmıyorum. Beni görmüyorsunuz. Önceki benim eski izleyicilerim, Ayı Jack'ten önceki bu kanalın izleyicileri beni bilir. Normalde ben vardım sadece ama sonradan ayı jack de katıldı. Sonradan ayı jack katıldığı için de Ayı Jack'ten gelen bir kitlem, kitlem var ve onlar beni fazla görmediler. Yani siz beni görmediniz fazla. Ama olsun, tanışabiliriz. Bence beni de seveceğinizi düşünüyorum. Çünkü ayı jack, bilmiyorum, ayı jack öyle diyor. Seni de severler diyor. Sen de video yap diyor. Hem senin video yapmanı biz de, ben de çok isterim. Biz de çok isteriz falan diyorlar. Biz diyor da ne, bizi neden diyor bilmiyorum. Tek başına ama biz diyor. Ayı jack sizi de sayıyor bu işin içine. <laughs> Bu seriyi Ayı Jack'e de oynatmak isterdim ama ayı jack korkar. Böyle şeylerden korkar. O yüzden ben oynuyorum. Hmm. Her şey olabilir. Ben niye ocak yaptım onu da <laughs> bilmiyorum. Aa dur şey yapalım. Ee, tavuğumuz var. Tavuk pişirelim. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şurada baltam vardı. Bu baltayı kullanmıyoruz. Bunu tavuk pişirmede kullanalım. Buradan da manzarayı anlıyorum abi. Benim tahminimce arkadaşlar, e, benim tahminimce bu modu e, geç, gün geçtikçe daha da zorlaşacağını düşünüyorum. Öyle bir muhabbeti vardı sanırım. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Yanlış hatırlıyorsam düzeltebilirsiniz. Sorun değil. Olabilir. İnsanım ben. Öyle bir tahminim var. Biliyor, biliyor da den, denmez aslında. Biliyorum yanlış da olmuş olabilir ama öyle biliyorum yani. Beni görünce geliyor. Mesela buradan vursam. Şu baltayla vurabilirim bence. Şu balta Fire Axe yangın baltasını kullanmayacağım. Mesela şöyle vurma işi abi.
Master. Bir süre sonra bitme, bitmeleri lazım. Aa, item düşüyor zombilerden. Aa, buradan item... <laughs> Arkadaşlar zombi ısırdı, enfeksiyonum var. Bir dakika, bu giderir mi? Gidersin lütfen. Giderdi. Çok şükür. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Zombilere yaklaşmamam bile lazım. Anladın mı? Bu, bu çok, çok ağır bir şey ya. Gerçekten zombi yani. Gerçekten zombi ne demek? Gerçekten zombi diye bir şey var mı? Umarım yoktur. <laughs> Konu nasıl buraya geldi bilmiyorum ama. Yani bir, bir tane vurdu sadece. Normal Minecraft'ta vursa hiçbir şey olmaz ama. Burada vurunca nasıl vurdu ki abi? Blok var burada. Önünde blok olmasına rağmen nasıl vura-, vurmayı başarıyor? Onu anlayamadım ya. Biraz daha tedbirli olacağım anlaşılan. Olmam gerekiyor yani. Biraz korkunç bir oyun yani modu. Lakin dediğim gibi severseniz yanıma kişiler de gelecek. Gelebilir yani. Şu anda sizi ölçüyorum. Siz sevecek misiniz yorumlarda? Güzel mi? Bana sevgi sözcüklerinden bulunacaksınız yoksa kötü sözcükler. Sorun değil. Her iki yönde de razıyım. Ben alışkın birisiyim. Ben yıllardır buradayım. Sorun değil. Ben sizi ne olursa olsun seveceğim. Sizin için çalışacağım. Güzel şeyler sunmak için. Ayıcık'ı sizler için burada tutan kişi de benim. Kömür de alalım madem boş durmasın elimiz. Bir kömürden bir tane geliyor zaten. Allah, o modu da yaptılar mı diye diyorum da her yerde zombi sesleri geliyor. Ben burada kaldım arkadaşlar. <laughs> Gündüz olana kadar <laughs> burada <laughs> olacağım gibi. Ya şöyle de yapabiliriz. Eee, ben burada bitireyim. Diğer videoda arkadaşlarım gelsinler buraya, yanıma kurtarmaya gelsinler. Onlar da çünkü ilk başta doğduğum yerde doğacaklar. Öyle de yapabiliriz. Ya bunlar bitmiyor çünkü gündüz olana kadar burada beklersem ben sıkılırım, siz de sıkılırsınız. Arkadaşlarım katılsın. Umarım arkadaşlar bulabilirim. Arkadaşlarımı bulabilirim. Onlar gelebilir yanıma. Umarım yalnız kalmam. Son yemeğimi yiyeyim şöyle. Umuyorum ki benden bana ilgi duymuşsunuzdur. Ben çünkü burada olmayı ben de istiyorum. Ayıcek'le birlikte video yapmayı da istiyorum. Yorumlarınıza bağlıyım. Bana iyi yorumlar da yazın, kötü yorumlar da eleştirebilirsiniz. Eleştiriye açığız. Sizleri seviyoruz. Bugünlük bu kadar olsun. Ayıcek'in kostümünü de kullanıyorum bir yandan. Evet. Kendinize iyi bakın.